İstasyon. Peronu kocamış bir istasyonun, bilmediğim akşam saati. Hüzün yanımda. Şaşırdım yönleri. Yukarda bırakmıştım seni. Gökte. Karanlıktı ağaçlar ve yol. Karanlıktı ak giysilerin. Gece o hazne, yabancı taş. Ağaçların üstündeydi penceren. Artık ses ve demir onamaz. İşte burada saatlardayım. Saatler hiçbir yerde değil. Değil ne bu yönde, ne de o yönde. Yukarda bırakmıştım seni. Gökte. İstasyon.